Adobe Illustrator'da gün batımının denizde yansımasını efekt olarak nasıl yaparız inceleyelim. Öncelikle A4 sayfamı açtım. Ardından bir dikdörtgen A4 boyutunda 210'a 297 standart boyutu. Sayfamı ortalayıp şu damlayı seçtikten sonra daha önceden iki renk vardı, onu tanımlamıştım. Bu renk kodlarını da açıklamalarda paylaşırım. Birebir çalışma yapmak isteyenler için renkler üzerinde. Rengini bu şekilde oluşturdum. Ardından Ellipse Tool seçip Shift'e basılı tutarak düzgün bir şekilde daire çizdim. Sayfamı ortalıyorum. Bunu da aynı şekilde şu damla Eyedropper Tool aracını seçerek daha önceden tanımladığım rengi seçiyorum. Daha sonra yapacağımız işlem sol araçlardan Line Segment Tool'u seçip bu daireyi ikiye bölüp alt kısmı bir zigzag efekti vererek üzerinde bir gölge hissi vereceğiz. Yapalım. Line'ı seçtik. Shift'e basılı tutarak düzgün bir çizgi çiziyorum. Sayfamı ortaladım. Evet, şu an çizgi seçili. Shift'e basarak dairede ikisini aynı anda seçiyorum. Kesiştirme araçlarından sağ tarafta olabilir. Pathfinder. Buradan Divide aracı bu oluyor. Ya da üst menüden Window, Pathfinder açtıktan sonra şu oluyor. Divide. Buna tıkladıktan sonra ikiye bölünmüş oluyor. Daha sonra Ctrl Shift G yaparak gruptan çıkarıyorum ikisini bu şekilde. Daha sonra alt kısımdaki parçaya tıklayıp aşağı doğru sündürüyorum. Daha sonra soldaki araçlardan Wrinkle Tool, bu zigzag vermek için kullanılan araç. Wrinkle Tool aracını seçtikten sonra üzerine iki kere tıklıyoruz. Options ayarlar kısmını açıyoruz. Burada Intensity %100 oluyor. Horizontal yani yatay olarak zigzag çizdiği için %100 yapıyoruz. Vertical'ı 0 yapıyoruz. Burada complexity kısmı karışıklık anlamına geliyor. Yani çok fazla aşırı zigzag çiziyor. Ya bu değeri çok yüksek olursa bilgisayarınızı kasabilir. Tabii çalışmanıza göre deneme yanılma yöntemiyle biraz yükseltip bakabilirsiniz. Anlamı o oluyor. Karışıklık anlamına geliyor. Zigzag detay mı yapsın, daha mı düşük yapsın? Buradaki seviyeyi de kendinize göre ayarlayabilirsiniz çalışmanızın boyutuna göre. Buradaki ayarlamaları yaptıktan sonra OK diyoruz. Bir de şöyle söyleyeyim. İmlecimizin gördüğünüz gibi şurada göstereyim. İmlecin alt tuşuna ve mouse'un sağ tuşuna basarak imlecin elipsliğini ayarlayabiliyorsunuz burada. Nasıl olmasını istiyorsanız ben şu şekilde boyutunu da ayarlıyorsunuz tabii ki. Bu şekilde bir elips olsun. İyice Yatay şekilde. Daha sonra imlecime tıklayıp önce bir alttaki parçayı seçiyorum. Tekrar Wrinkle Tool'u seçtim. Evet, imleci ayarladıktan sonra alt parça seçili şu an. Üzerine gelip şu şekilde geziniyorum. Tabi sonucunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Burası tamamen size kalmış. Daha sonra rengini biraz koyulaştıralım. Alt kısım seçiliyken iki kere renk kısmına tıklayıp şöyle biraz koyulaştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gün batımının denizde yansıması gibi gayet güzel bir efekt oldu. Bu araç da bu şekilde çalışmalarınızda fikir olur diye böyle bir örnek yapmak istedim. Şimdilik bu kadar. Daha fazla video için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.